Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Aleykümselam. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Bayağıdır görüşem yok. Bayağıdır video da çekmiyorum. Bugün ee, video çekeyim dedim. Videonun içeriği canlı pet shop nokta com'dan getirttirdiğim balıkların videosunu çekeceğim. İnşallah kutu açılımı yapacak. Kutu açılımında bir sıkıntı çıkmaz. Evet. Kutumuz bu. Evet. Buradan Canlı Pet Shop'a teşekkür ediyoruz. Ee, devam edelim. Ben şöyle kamerayı şuraya yerleştireyim arkadaşlar. Evet. Ya Allah bismillah. Siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz arkadaşlar? Evet. Aha. İnşallah balıklarda bir şey olmamıştır. Evet arkadaşlar. Kutunun içerisini göstermek isterim. Ya hak. Canlı Pet Shop'tan gelen ürünlerimizi çıkaralım. Bismillahirrahmanirrahim. Nedir bunlar? Evet. Kılıç herhalde. Kılıç. Bunlar nedir? Ha maşallah. Plat olması lazım. Evet. Maşallah. Bu nedir arkadaşlar? Oo, moli. Evet. Moli çeşitlerimiz de gelmiş arkadaşlar. Maşallah. Maşallah. Evet. Yanılmıyorsam bitki gübresi. Sıvı. Sonra ha aynen. Bunlardan sipariş vermiştim arkadaşlar. Vana. Ondan sonra dağıtıcı. Şurayı ben bunu anlayamadım. Gübre herhalde ya. Bitki gübresi mi? Bakalım. Aynen bitki gübresi arkadaşlar bunu. Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi ee, kutu açılımını yaptık. Kutunun içerisinde bakın başka bir şey var mı? Kutu içinden kutu çıkıyor. Yani helal olsun Canlı Pet Shop'a. Yani vallahi bir gün içerisinde dağıtım yerine geldi. Ben gittim aldım bugün. Teslim aldım. Ee, şimdi de bakmak istiyorum balıklara. Balıkların poşetlerini keseceğim. Ya Allah, bismillah. Allahu Ekber. Ya Rabbim sen büyüksün. Evet. Yani <coughs> helal hoş olsun. Ben böyle beklemiyordum. Ya hak. Oo bak, suyu akıyormuş. Bunun suyu aktı demek ki. He, tamam. Gelin bakalım kılıçlar. Yanlış bilmiyorsam bunlar kılıç. Ben canlı grubu getirttirdim. Ha. Evet. Ya hak. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Bismillah, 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 bismillah. Ha maşallah. Ha maşallah. Bunlar yanılmıyorsam kılıç da. Kılıcın yerine lepistes mi atmışlar acaba? Ben onu anlayamadım ya. Neyse. Ha maşallah, ha maşallah. Evet arkadaşlar. İsterseniz videoyu kapatak. En son bittiği zaman tekrardan balıkları bir göstereyim. Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Canlı Pet Shop nokta com'a teşekkür ediyoruz. Balıklarımız sağlıklıca geldi. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hadi selamun aleyküm. Aleyküm selam.